E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Tüm ülkeyi yasa boğan Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde meydana gelen yangın felaketi sonrası Milliyetçi Hareket Partisi otellerin yangın afetleri konusunda denetimlerini öngören yasa teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundu. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybetmesinin ardından Milliyetçi Hareket Partisi tarafından otellerin yangın afetleri konusunda denetimlerini öngören yasa teklifi hazırlamaya başlandığı açıklanmıştı. Yangın felaketinin yaşandığı gün olay yerinde bulunan M H P Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir hazırlanan kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduğunu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla açıkladı. M H P'li Özdemir açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Oteller yangına karşı yılda iki kez denetlenecek. Bolu Kartalkaya'da yaşanan ve hepimizi yasa boğan elim olay sonrasında M H P olarak benzer felaketin yaşanmaması ve sorumluların hukuk önünde hesap vermesi için çalışmalarımızı Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin işaret buyurdukları ölçüde kararlılık ve hassasiyetle sürdürüyoruz. Bu kapsamda tüm turizm işletmelerinin itfaiye ekiplerince sürekli denetlenmesi ve uygun bulunmayanların kapatılması yönündeki çalışmalarımızı tamamladık. Ülkemizde bulunan tüm turizm işletmelerinin periyodik olarak yılda iki kez binaların yangından korunması hakkında yönetmelik uyarınca denetlenmesi, denetim raporlarının Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla Kültür ve Turizm Bakanlığı'na on beş gün içinde bildirilmesi, gerekli şartları sağlamayan işletmelerin de eksiklikler tamamlanana kadar kapatılmalarını öngören kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Altın fiyatları yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor. Yatırımcının altına olan talebi de her geçen gün artıyor.
Gram altın rekor kırmaya devam ediyor. Beklediğimiz gibi aşağı yukarı son bir buçuk senedir yapmış olduğu yukarı yönlü zikzaklı hareketlerle beraber gram altın her geçen gün rekor tazelemeye devam ediyor.
Altın piyasasını değerlendiren Sarraf Kemal İnce Toprak, altındaki yükselişin devam edeceğini de hatırlattı.
yirmi iki ayar gram altın Kayseri piyasasında serbest piyasada üç bin yüz kırk liradan işlem görüyor. E, geri dönüşünde de iki bin dokuz yüz elli lira bandında ekonomiye kazandırılabiliyor. Gram yirmi dört ayar, ayar olarak bahsettiğimiz has altının bir gram fiyatı da şu anda üç bin iki yüz altmış beş T L serbest piyasada. Bunların da farklı türleri var. Ambalajlı, paketli, sertifikalı olanları var. üç bin üç yüz liradan onlar satış fiyatında. Geri dönüşünde de üç bin iki yüz elli üç bin iki yüz otuz lira bandında fiyatlarda ufak tefek makaslarla alışverişler devam ediyor. Gram altındaki yükseliş devam eder mi? Akıllardaki tek soru şu anda bu. Yükseliş bu şartlar altında devam eder. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararları bu konuda öncelikle kendi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamızın faiz kararları çok etkili ki iki bin yirmi beş yılının ilk faiz kararı toplantısında da faiz düşüş eğiliminde doğal olarak iki yüz elli baz puan faizi indirmiştik. Şu anda da devamı faiz indiriminin geleceği yönünde. Enflasyonla mücadele adına faiz yükseltilerek gelen bir politikadan faiz düşürmeye yönelik bir hareketlere döndük. E, doğal olarak faizin düşmesiyle beraber dolar ve euro bölgesi güçleniyor. E, altının dünyadaki çıkarılış maliyeti ons altın olarak tabir ettiğimiz emtia dolar bazlı işlem görüyor. E, tüm bu sebeplerden mütevellit e, altının yükselmesi kaçınılmaz oluyor.
Altına olan talebin arttığını söyleyen Sarraf İnce Toprak, altın alacaklara tavsiyelerde bulunarak sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında iki bin T L'den başlayan gram altın iki bin yirmi beş yılının Ocak ayına üç bin lirayla giriş yaptı. Yani bu gözle görülür, kağıt üzerinde olan bir veri. yüzde elli değer kazandırmış altın. Doğal olarak enflasyona yenilmek istemeyen vatandaş altına talepte bulunuyor. Hakkıdır. Para kazanmasa bile zarar ettirmiyor. En büyük mantığımız bu. E, dolar euro karşısında da çılgın bir yükselişi var. Dolar yüzde on beş, yüzde yirmi değer kazanmış. Euro hakeza aynı şekilde, altın yüzde elli değer kazanmış. E, onların da üzerine çıkıp ezici bir üstünlüğe geçince altına olan talep de çoğalıyor. Arz talep dengesi piyasada yıllardır makroekonomi, mikroekonomi bunlar anlatılır. Arz talep dengesine göre de bir ürüne talep çoğaldıkça, arzı çoğaldıkça yükseliş olması kaçınılmazdır. Doğal olarak şu anda da böyle bir durum yaşıyoruz. Tabii ki kış döneminden geçiyoruz. Altın için sakin bir dönemdeyiz ama fiyat hala yükseliyor. E bu böyleyse yaz döneminde, düğün mevsiminde, talebin çoğaldığı dönemde, gurbetçi misafirlerimiz geldiğinde bu fiyatın yükselmesi kaçınılmaz. Tabii ki hedef koymuyoruz ama üç bin liradan başlayan altın geçen seneki performansını gösterse, çok bir şeye gerek yok. Aynı işlemi yapsa yüzde elli yükselse üç bin lira, sene sonunda dört bin beş yüz lirayla kapatır T L bazlı. E, piyasada şu anda bunu gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Tabii ki gelişmeler bunun için çok önemli. Bunu söyledik diye kanun değil böyle olacak diye bir şey de yok. Yatırım tavsiyesi olarak da değerlendirmeyelim. Sadece kişisel öngörülerimizi, fikirlerimizi paylaştık. Genelde de piyasanın içerisinde çarşının nabzını tutan birileri olarak e, tahminlerimize yakın sonuçlar da alıyoruz. E, sanki piyasa beklentimiz bu. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz. Bugün en yüksek seviyeye, bugün altın alınır mı? Evet, bugün de altın alınabilir, sorun yok.
Kayseri MÜSİAD, Suriye'nin sanayi ve ticaret altyapısının yeniden imarı için Gaziantep'te düzenlenen zirveye katılım sağladı. Kayseri MÜSİAD, Suriye'nin sanayi ve ticaret altyapısının yeniden imarı için Gaziantep'te düzenlenen Türkiye-Suriye İktisadi İşbirliği Zirvesi programına üye firma ve iş adamlarıyla birlikte katıldı. Zirvede Kayseri adına en iyi faydanın sağlanabilmesi için ilgili heyetlerle başarılı toplantılar gerçekleştirdiler. Zirve sonrasında açıklamalarda bulunan MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer, Kayseri'nin sanayi ve ticari potansiyellerini en üst seviyeye getirebilmek için gerek küresel gerekse ulusal alanlarda gerçekleştirilebilecek potansiyel her türlü ticari faaliyet için şehrin tüm ekonomi paydaşlarının ortaklaşa rekabet kavramına odaklanması gerektiğini belirtti. Başkan Akmermer konuşmasında ayrıca biz MÜSİAD Kayseri olarak Kayseri'nin gerek sivil toplum kurumları gerekse kanunla kurulmuş oda ve borsaları olsun Suriye'nin yeniden yapılanmasında şehrimizin tüm sanayici, tüccar ve diğer iş adamlarının gerekli payı almaları hususunda zirve sonrasında da ortaklaşa rekabet kavramına dair koordinasyon toplantılarına devam etmelerinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz ifadelerine yer verdi. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Ankara'da düzenlenen dördüncü Uluslararası Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Konferansı'na katılarak Melikgazi'nin hizmetlerinden bahsetti.
Şehirlerin vizyonu çok önemli. Hem yangın için, hem deprem için, hem afetler için tabii ki öyle.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Ankara Üniversitesi ev sahipliğinde Ankara'da düzenlenen dördüncü Uluslararası Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Konferansı'na katılarak Melikgazi'nin rekor hizmetlerinden olan Çarşı Melikgazi Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi, kentsel dönüşüm çalışmaları, okullar, aile sağlık merkezlerini anlattığı bir sunum yaptı. Başkan Palancıoğlu konuşmasında özellikle gayrimenkul geliştirmede en önemli aktörün imar planlarını yapan, projeleri hayata geçiren ve bir şehrin çevresini değiştiren, geliştiren belediyeler olduğuna vurgu yaptı.
Biz de Melikgazi'de birçok çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan birkaç tanesini şimdi size örnek olarak vereceğiz. Avrupa'da otuzun üzerinde ülkede bulundum. Dolayısıyla orada gördüğüm güzel örneklerin bir kısmını da Kayseri'ye, Melikgazi'ye aktarmak için uğraşıyoruz. Bunlardan bir tanesi aslında modern pazar yerlerinden oluşmakta. Ama Avrupa'da bunun tarihi eski. Budapeşte'de de Gustav Eiffel'in yaptığı bir pazar yeri var, çelik konstrüksiyondan.
İrlanda Cork City'de yüz otuz yıllık bir balık pazarı var. İspanya'da hakeza bu tür pazarlar var. Türkiye'de de ilk bu örneği inşallah Melikgazi'de yapıyoruz. Ee, tamamlanmak üzere. Ee, buradaki çalışmayı inşallah başlattık, bitmek üzere. Gördüğünüz aslında render'ı yapılmış bir proje. Dışı tuğlalı, böyle sıcak bir yapısı olan. İçinde de birçok meyve sebze ürünlerle birlikte gıda ürünlerinin satılacağı bir gıda A V M olarak düşünebilirsiniz.
Talas Belediye Meclisi toplanarak iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı toplantısında gündemde bulunan on dört maddeyi karara bağladı.
Toplantımızda aldığımız karar belediye başkanı yetkilik kişinin Milli Emlak ve kiracı İhale, sözleşmeleri, ilgili alanı etti.
Talas Belediye Meclisi toplanarak iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı toplantısında gündemde bulunan on dört maddeyi karara bağladı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın burada yaptığı konuşmada Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otelde çıkan yangınla ilgili bu olaydan belediyeler olarak bir takım çıkarımlarımız olacak diyerek şunları söyledi.
Öncelikle gündemimizde on üç maddeden adet on dört maddeden oluşan gündemde iki bin yirmi üçün başından beri apartman yöneticilerine yangın merdivenleri, sığınaklar, merdiven daireleri ve çatılarla ilgili bir yazı yazıp hepsine tebliğ ettikten sonra bir de apartmanların girişindeki duyuru panolara, ilan panolarına bu duyuruyu e, asmışız. Kanuna göre buraların temiz tutulması, yangın merdivenlerinin, sığınakların temiz tutulmasından başka yangın tüplerinin, yangın hortumlarının sağlam çalışır halde bulundurulması kanunen net olarak apartman yöneticilerin sorumluluğunda. Biz görevimizi yapacağız. İnşallah yangın olmaz demekle yangın önüne geçilmiyor. Elimizden geleni yapacağız.
Talas Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşen Şubat ayı oturumunda İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na ait raporlarla çeşitli müdürlüklere ait konular görüşüldü. Mecliste ayrıca tüm masrafları M H P Talas İlçe Teşkilatı tarafından karşılanmak üzere Alparslan Türkeş Parkı'na Ülkücü Şehitler Anıtı yapılmasına dair gündem maddesi de görüşülerek kabul edildi. Meclis oturumu üç Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on altıda toplanmak üzere sona erdi.
Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Şubat ayı olağan meclis toplantısında yaptığı konuşmada ilçede yürütülen çalışmalar ve yaklaşan Ramazan ayı için yapılan hazırlıklarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bahar dönemi hazırlıkları yapılıyor. Bu aşamada da sizleri de yakında inşallah bilgilendireceğiz detaylı olarak.
Hacılar Belediyesi Şubat ayı olağan meclis toplantısında gündemde yer alan sekiz madde oy birliğiyle kabul edilerek karara bağlandı.
Düşünüyorum.
Başkan Özdoğan mecliste yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
beş yüzü olabilir, yüz elli gibi ama bina yapan Bu süreçte hem hacılarımızda, e, hacılar merkezinde olsun hem de hacıların çevresinde de e, dış mahallelerimizde de çalışmalarımız hızla devam edecek. İşte önümüz Ramazan, e, yine bu Ramazan hazırlıklarını da bu ay itibariyle ekiplerimizle inşallah yapacağız. Malum bu sene aile yılı olması hasebiyle de ailenin e, önemine ilişkin, ailenin ne kadar toplumda önemli bir dinamik olduğuna ilişkin programlara da inşallah ağırlık vereceğiz. Çünkü biz bunları hep yapıyorduk. Bunlara da e, inşallah sayıyı da artıracağız ve Ramazan öncesi e, tüm mahallelerimizi de bir şöyle bir tekrar gözden geçirmek istiyoruz.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, meteoroloji tarafından yapılan uyarıyla birlikte gerekli tüm önlemleri aldıklarını ve bu doğrultuda dört bin beş yüz ton tuzun hazır beklediğini belirterek yeter ki bereket yağsın, kar temizlemeye hazırız dedi. Meteorolojik bilgileri göz önünde bulundurarak önceden bir dizi önlem aldıklarını belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, meteoroloji tarafından yapılan uyarıyla birlikte ilçe genelinde soğuk ve yağışlı havaya karşı belediye olarak tüm önlemlerimizi aldık.
Daha konforlu bir şekilde yaşamını sürdürebilmesi için gerek ulaşımda, gerek çevrede, gerek park bahçede, gerek temizlikte, her alanda bütün birimlerimiz vatandaşlarımıza hizmet verebilmenin çabası ve gayreti içerisinde.
Fen İşleri, Temizlik İşleri ve Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleriyle diğer birimlerimiz olası soğuk ve yağışlı havaya karşı tüm önlemlerini aldı. Bu önlemler içerisinde greyder, yol tuzlama araçları, kamyonlar, kaldırım temizleme araçları var.
Ben bütün ekiplerimi bu özverili çalışmadan dolayı mesai arkadaşlarımı hepsini tebrik ediyorum.
Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için ekipler üç vardiya halinde yirmi dört saat görev başında olacaklar. Hava tahminlerini takip ediyoruz. Ayrıca depomuzda mevcut buzlanmaya karşı kullanılacak olan dört bin beş yüz ton tuzumuz hazır. Yaşanabilecek olası buzlanma olaylarına karşı gereken tüm önlemler alındı ifadelerine yer verdi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi yarı yıl tatilinde hizmet verdiği müzeleriyle ağırlığı öğrencilerin yer aldığı on bir bin dokuz yüz yetmiş sekiz ziyaretçiye kapılarını açtı. Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç'ın talimatlarıyla her daim öğrenci ve gençlerin yanında olan proje, uygulama ve yatırımlarıyla onların daha donanımlı olmasını hedefleyen Büyükşehir Belediyesi, bünyesinde hizmet veren Selçuklu Uygarlığı ve Gevher Nesibe Tıp Tarihi Müzesi, Milli Mücadele Müzesi ve Ahi Evran Esnaf ve Sanatkarlar Müzesi'nde ağırlığı öğrencilerden oluşan toplam on iki bin civarında vatandaşı konuk ederek onları kent tarih ve medeniyetine ilişkin bilgilendirdi. Zorlu bir ilk dönem eğitim öğretim faaliyeti sonucunda sömestr tatiline ulaşan öğrencilerle vatandaşlar zengin bir tarih ve kültür birikimine sahip kadim kent Kayseri'nin özelliklerini hizmet veren müzeleri ziyaret ederek öğrendiler.
Toplam on altı günlük yarı yıl tatilinde başta öğrenciler olmak üzere on iki bin civarında ziyaretçi söz konusu üç müzeye yoğun ilgi gösterdi. Kayseri Süper Amatör Küme A ve B gruplarında on dört hafta süren klasman maçları tamamlandı. Playoff ve play-out oynayacak takımlar belli oldu. Küme düşen takımlar da netleşti.
Kayseri Süper Amatör Küme'de on dört haftalık klasman grubu maçları tamamlandı. on altı takımın iki grupta boy gösterdiği sezonda playoff'a yükselen ve playout oynayacak takımlar belli oldu. Süper Amatör Küme A grubunda Hacılar Erciyes Spor ile Özvatan Spor, B grubunda Esen Metal Spor ile Koca Sinan Şimşek Spor playoff'a yükseldiler. Kayseri Gücü, Sungur Spor, Tomarza Belediye Spor ve bin dokuz yüz altmış altı Transport takımlarının lige veda ettiği sezonda Döğer Spor ile İsmail Okumuş takımları da play-out oynayacak. Süper Amatör Küme'de playoff ve play-out karşılaşmalarının programı ilerleyen günlerde belli olacak.
Kayseri Süper Amatör Küme on dördüncü hafta maçında Döğer Spor'la Kocasinan Şimşek Spor karşılaştı. yedi golün atıldığı, dört kırmızı kartın çıktığı maçta üç puanı Kocasinan Şimşek Spor aldı. Sarı Siyahlılar playoff'a yükselmeyi başardı.
Kayseri Süper Amatör Küme B grubu on dördüncü hafta maçında Döğerspor ile Kocasinan Şimşekspor karşılaştı. yedi golün atıldığı ve dört kırmızı kartın çıktığı müsabakada üç puan alan taraf Kocasinan Şimşekspor oldu ve playoff biletini cebine koydu. Argıncık Stadında oynanan ve Adem Barış Macit, Mertan Uruk, Furkan Saltık hakem üçlüsünün yönettiği maçta Döğerspor Burak Arslan'ın golüyle ilk yarıda bir sıfır öne geçti. Maçın kırk beşinci dakikasında Döğerspor ceza alanı içerisinde yaşanan ve herkesin penaltı diye beklediği pozisyondan ötürü uzun süre oyun dururken o anda iki kırmızı kart çıktı. Hakem Adem Barış Macit'in verdiği karar tartışmaya neden oldu. Oyun alanı içerisinde olduğu kadar tribünleri de geren bu pozisyon sonrasında antrenör Ferhat Bakar kırmızı kart gördü. Maçın ikinci yarısında Şimşekspor golü buldu. Dakikalar elli dördü gösterirken skora denge geldi. Fatih Atik penaltıdan attığı gol neticesinde sarı siyahlılar bir biri buldu. Bu golden bir dakika sonra bu kez Mehmet Tatlı topu ağlara gönderdi ve Şimşekspor iki bir öne geçti. iki dakikada yediği iki golle skor üstünlüğünü kaybeden Döğerspor dakikalar altmış biri gösterirken Batuhan Duran ile skora denge getiren golü buldu. Bu golden yedi dakika sonra Mehmet Tatlı tekrar sahneye çıktı ve attığı şık golle takımını bir kez daha öne geçirdi. Galibiyeti perçinleyecek golü arayan Kocasinan Şimşekspor, dakikalar yetmiş ikiyi gösterirken sahada on kişi kaldı. Bu dakikada kaleci Ali Özkan, ceza alanı dışında topa elle oynadığı gerekçesiyle kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Sahada on kişi kalan Kocasinan Şimşekspor, üç puanı ve playoff biletini getiren golü buldu. Dakikalar seksen sekizi gösterirken bir kez daha topu ağlara gönderen isim Mehmet Tatlı oldu.
Rakibinin gollerine karşılık vermeye çalışan Döğerspor doksan artı beşinci dakikada Fatih Emre ile bir gol daha buldu. Ancak bu gol ne puana ne galibiyete yetti. Argıncık stadındaki maç yedi gol ile biterken üç puanı Kocasinan Şimşekspor hanesine yazdırdı. Bu sonuçla Şimşekspor B grubunda otuz bir puanla playoff biletini aldı.
Kayseri Süper Amatör Küme Playoff grubuna yükselen Özvatan Spor'da keyifler yerinde. Antrenör Emrah Çıtak oyuncularını kutlayarak alnımızın akıyla gruptan çıktık yorumu yaptı.
Kayseri Süper Amatör Küme A grubunu ikinci sırada tamamlayan Özvatan Spor, playoff grubuna katılmanın gururu içerisinde. Gruptaki son maçında Başakpınar Spor'u mağlup eden Kırmızı Siyahlılarda moraller tavan yapmış durumda. Antrenör Emrah Çıtak, galip geldikleri maç sonrasında E T V Kayseri mikrofonlarına konuştu.
Vallahi bir sezon başından beri söyledik. Biz bu gruptan çıkmak istiyoruz dedik. Çocukların da ayaklarına yüreklerine sağlık. Çıktılar. Alnımızın akıyla şampiyon olduk. Anaların ak sütü gibi helal bir şampiyonluktur. Bizim yönetim kurulumuz, takımımızla beraber güzel bir iş başardığımızı düşünüyorum. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Kayseri Süper Amatör Küme B grubu maçında Esen Makina Erciyes Spor'la Şekerspor karşılaştı. Grubun iki iddiasız takımının maçında üç puanı yeşil beyazlı ekip aldı.
Kayseri Süper Amatör Küme B grubu maçında Esen Makine Erciyes Spor ile Şekerspor karşılaştı. Play-off dışında kalan iki ekibin mücadelesinde üç puanı alan taraf Kayseri Şekerspor oldu. Argıncık Stadında oynanan ve Hacı Güverti, İbrahim İmra, Muharrem Karaca'nın yönettiği maçta Esen Makine Erciyes Spor, Emre Özden ile umutlandı ancak kazanmak için çıktığı maçtan puansız ayrıldı. Çağrı Elgölgesi ve Bura Sarıkaya ile goller bulan Kayseri Şekerspor, son hafta maçında üç puanı hanesine yazdırdı. İki takım da Süper Amatör Küme B grubunda oynadığı on dört maçı yirmi sekizer puanla tamamladılar. Ancak play-off'a yükselemedi.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.